Sonunda görüyor musun?
Tamam şimdi.
Evet, şu an Gümüşhacıköy ilçemiz Artıkabat Mahallesi Muhtarı Duran Koçak Bey'le beraberiz. Merhaba muhtarım, nasılsın?
Merhaba. Merhaba, hoş bulduk abicim, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Kaç dönemde muhtarsın sen?
Bu birinci dönemi. Daha önceden de 2 sene kadar vekaleten baktım.
Daha önce vekil miydin?
Dilale Çiğdem ablamızın yerine.
Ha, Dilara Hanım'dan sonra yani o bıraktı, siz aldınız.
Ondan sonra biz aldık.
Sonra seçime girdiniz.
Evet.
Devraldınız.
Devraldık.
Seçimle birinci döneminiz ama iki dönemde vekalet yürüttünüz, öyle mi?
Yok, 2 sene vekalet yürüttüm.
2 sene vekalet, evet. Evet muhtarım, hayat nasıl geçiyor Artıkabat Mahallesi'nde?
Vallahi mahallemiz büyük. Neredeyse Hacıköy'ün yarısı Artıkabat Mahallesi.
Sizin bu Tokile sizde mi?
Tokiler bizde.
Tokile zengin mahallesi olmuş Artıkabat. Eskiden Şıkrık'ta, şurada burada şurada gariban kurabaydı değil mi?
Evet.
Sosyeteye karışmış Artıkabat Mahallesi. Muhtarım, sende de bir sosyetelik görüyorum herhalde böyle düzenek. <laughs>
Büyük bir mahalleye güzel bir büro şart.
Yani büyük bir mahallenin muhtarı olmak ayrıcalık diyorsun, öyle mi?
Jandarmadan al, Ulubey'e kadar, Ziraat Bankası'nın önünden al, hastaneye kadar.
Hangi kışlalar var sizde?
Yılanoğlu Kışlası, Battalların Kışla, Maraşların Kışla.
Ya Hacıköy'ün yarısı Artıkabat Mahallesi'nde. Duran Bey tabii yani şimdi büyük bir Hacıköy'ün büyük bir mahallesini yönetiyor. Tokiler de bunda olduğu için yani klasik sistemden modern sisteme geçmişler. Eskiden Artıkabat Germeş'le tarif ediliyordu değil mi?
Aynen, aynen.
Şu anda sınırları aştı İstanbul yolu üzerinde. Evet.
Yerleşim zaten çoğunluk Artıkabat üzerinde.
Nüfusunuz ne?
Artıkabat'ın şu anda nüfusu 5300 civarı.
O Hacıköy'ün nüfusu ne? Resmi şu anda son rakam.
Resmi 16.500.
16 bin, 5 bin, üçte biri Artıkabat'ta. Evet.
Diğer yer kalan üçte ikisi de 5 muhtarda.
Muhtarım, yani büyük bir sorumluluk var.
Aynen, aynen.
Bizi izliyor Gümüşhacıköy hemşehrilerimiz. Biz yayın yapıyoruz. Sizi de ziyaret ettik.
Teşekkür ederim.
Sayfamızın takipçilerinden olduğunuzu biliyoruz.
Ayaklarınıza sağlık. Evet.
Kamera sende. Muhtarım, evet. Aynı zamanda siyasi bir adamsın ya.
Ne diyelim?
<laughs> Propaganda yapar.
<laughs> Vallahi muhtarın siyaseti olmaz. Artı siyasetine de hiç alakam yok.
Öyle mi?
Siyaseti hiç sevmiyorum.
Muhtar halka hizmet diyorsun. Siyaseti biz bertaraf ettik.
Muhtar hizmetini yapar.
Evet.
Muhtarın tarafı olmaz, muhtarın siyaseti olmaz.
Öyle olması lazım da öyle olanlar var herhalde bazı.
Öyle olması lazım da maalesef siyasete bulaştırıyorlar muhtarı da.
<laughs>
<laughs> Biz ne kadar kaçsak da yok, bozmayı istemiyorum.
Yani sen bu çizgiyi bozmak istemiyorsun diyorsun. Çok güzel pek.
Bizim için herkes aynıdır.
Çok güzel.
Oy veren de vermeyen de, A partili de B partili de.
Evet, çok güzel bir siyasi konuşmaydı muhtarın konuşması. Sayfamızın takipçilerindensin. Kamera sende. Oraya ne söyleyeceğim? Bir muhtar olarak, Hacıköylü olarak.
Vallahi bütün vatandaşlarımıza kapımız açık. Gelsinler, çayımızı kahvemizi içsinler, dertlerini, sorunlarını söylesinler.
Evet, o zaman muhtarım gelen giden oluyor. Biz kısa tutalım sohbeti. Oraya bir el sallayalım, kapatalım o zaman.
Herkese selamlar, saygılar.
Batarken ufukta bir akşam.